Merhaba, bugünkü konumuz Azerbaycan'ın yakın tarihinde önemli bir figür ama adı belki de yeterince duyulmamış bir lider, Ebulfez Elçibey. Elimizde Doçent Doktor Selahattin Özkan'ın çalışması gibi değerli kaynaklar var. Bu kaynaklar Elçibey'in hayatına, mücadelesine ışık tutuyor. Bizim amacımız da buradaki bilgileri damıtıp senin için en ilginç noktaları ortaya çıkarmak.
Evet, tam da öyle. Yani Sovyetler Birliği dağılırken o çalkantılı dönemde bir akademisyenin, bir entelektüelin nasıl bir halk kahramanına dönüştüğünü konuşacağız. Sonra da tabii iktidara gelip beklenmedik bir şekilde nasıl uzaklaştırıldığını. Kaynakların da belirttiği gibi sanki biraz unutturulmak istenmiş bir isim. Hikayesi o yüzden daha da ilgi çekici.
Aynen. Peki kimdi bu Elçibey? Neden bu kadar önemli? İstersen en başından, köklerinden başlayalım. Asıl adı Ebulfez Aliyev, Nahçıvan doğumlu. Elçibey soyadı sonradan verilmiş sevenleri tarafından. Bakü'de Arap dil ve edebiyatı okuyor, 40'tan fazla kitap yazıyor. Yani akademik bir başlangıç, oldukça güçlü.
Kesinlikle. Ama üniversite yıllarında milliyetçi fikirlerle tanışıyor. Özellikle 1960'larda Mısır'da geçirdiği zamanlar var. Nasır dönemi orası. O dönemin atmosferi onu politik olarak daha da şekillendiriyor diyebiliriz. Sovyet sistemine eleştirel bakışı orada iyice netleşiyor.
Anlıyorum. Sonra ülkesine dönüyor ve gizli örgütlenmeler kurmaya çalışıyor. Bu yüzden de Sovyet yönetimi tarafından hapis cezası alıyor 70'lerin sonunda. Hapisten çıkınca da mücadelesine devam ediyor ama daha çok sivil toplum ve akademi üzerinden. Bu da ilginç, yani o akademik kimlikle halkı peşinden sürüklemesi.
Evet. 80'lerin sonuna gelindiğinde işler hızlanıyor tabii. 1989'da Azat Azerbaycan sloganıyla meşhur Azerbaycan Halk Cephesi'ni kuruyor. En bilinen eylemlerinden biri de yüz binlerce Azeri'nin İran sınırına yürümesi. Hani Birleşik Azerbaycan talebiyle. Çok ses getirmişti o dönem.
O dönem gerçekten çok kritik. Sovyetler Birliği çöküyor ama Rusya bölgedeki etkisini kaybetmek istemiyor. Bağımsız Devletler Topluluğu yani BDT kuruluyor. Ama Azerbaycan'ın durumu biraz farklı değil mi? Petrol zenginliği yüzünden Moskova için hep daha öncelikli olmuş.
Tabii kesinlikle. Bu yüzden Azerbaycan'ın bağımsızlık hamleleri diğer bazı yerlerdeki gibi böyle bir hoşgörüyle karşılanmıyor. Aksine Kızıl Ordu müdahalesi yaşanıyor Ocak 1990'da Bakü'de. Çok sert bir müdahale. Tam da bu sıralarda Ermenistan'la Karabağ sorunu patlıyor. Elçibey işte böyle bir ateş çemberinin ortasında kalıyor.
Hem içerideki eski Sovyet kalıntılarıyla uğraşıyor, hem Moskova'nın baskısıyla, hem de Karabağ Savaşı'yla. Zor bir durum.
1991'de bağımsızlık referandumu yapılıyor ama siyasi çekişmeler bitmiyor. Hatta bir mitingde saldırıya uğruyor, dövülüyor Elçibey.
Ama tüm bunlara rağmen 7 Haziran 1992'de seçimleri kazanıyor ve Azerbaycan'ın halk oyla seçilmiş ikinci Cumhurbaşkanı oluyor. Özellikle Türkiye ile çok yakın ilişkiler kuruyor. Kaynaklarda hatta iki ülkenin birleşmesi gibi fikirlerin bile konuşulduğu geçiyor.
Fakat istikrar bir türlü gelmiyor. Karabağ Savaşı devam ediyor. Okuduğumuz kaynaklar o dönem Türkiye'nin kendi iç siyaseti, hani Özal-Demirel çekişmesi gibi durumlar ve savaşa yönelik biraz ikircikli tutumun da Elçibey'in işini zorlaştırdığını söylüyor.
Hatta Özkan'ın çalışmasında ilginç bir nokta var. Elçibey'in Rus askerlerini ülkeden çıkarma kararı, bunun Karabağ'daki askeri dengeyi Azerbaycan aleyhine çevirmiş olabileceği yorumu yapılıyor. Yani attığı bir bağımsızlık adımı sahada beklenmedik olumsuz bir sonuç doğurmuş olabilir.
Ve sonra o ani düşüş, Gence'de isyan çıkıyor, Savunma Bakanı Suret Hüseyinov başlatıyor. Elçibey de ona karşı yardım istemek için o sırada Nahçıvan'da olan Haydar Aliyev'i Bakü'ye çağırıyor. İşte bu kaynakların inanılmaz bir siyasi hata dediği an galiba.
Evet, sonrası çok dramatik. Aliyev Bakü'ye gelince yavaş yavaş Elçibey aleyhine bir hava oluşturuyor. Elçibey de bir iç savaş çıkmasın, kardeş kanı dökülmesin diye düşünüyor ve baba ocağı olan Keleki köyüne çekiliyor.
Bu çekilme aslında fiili bir iktidar boşluğu demek. Aliyev önce meclis başkanı oluyor, sonra isyancı Hüseynov'u başbakan yapıyor ve durumu kontrol altına alıp Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturuyor. Elçibey'in iktidarı böylece fiilen bitmiş oluyor.
Yaklaşık 5 yıl kadar köyünde kalıyor bir nevi sürgün gibi. 1997'de Bakü'ye dönüyor, siyasete tekrar giriyor, Aliyev yönetimine muhalefet ediyor ama eski gücünü bulamıyor tabii. Sağlık sorunları da var ve 22 Ağustos 2000'de tedavi için geldiği Ankara'da vefat ediyor.
Gerçekten inanılmaz bir hayat öyküsü. İdealler, halk desteğiyle zirveye çıkış, sonra iktidar, sonra bir iç savaşı önlemek adına geri çekilme ve adeta unutuluş. Hele kendi davet ettiği bir isim tarafından siyaset dışına itilmesi çok çok trajik.
Kesinlikle. Elçibey'in hikayesi bize özellikle Sovyet sonrası dönemde ulus devlet kurmanın ne kadar sancılı olabildiğini gösteriyor. İdealizmle real politiğin nasıl çarpışabildiğini, siyasette güven ilişkilerinin ne kadar kırılgan olduğunu anlatan ders niteliğinde bir öykü aslında.
Peki ya sen? Bu inişli çıkışlı yolda akademisyenlikten Cumhurbaşkanlığına, oradan kendi köyüne uzanan bu hikayede sana en çok dokunan, düşündüren ne oldu? Belki de bir liderin ülkesi için doğru olduğuna inandığı bir şey yaparken kendi siyasi sonunu hazırlamasının anlamı üzerine biraz kafa yormak istersin.